Merhaba, İngilizce ileri seviye metin okuma ve çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Mars'taki bir takım son bulgulara dair bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen söylemek istediğim bir şey var. Kurs soran arkadaşlarımız oluyor. Ee, kurs soran arkadaşlarımız için bu videonun altına kurslarımın linkini bırakacağım. Arzu edenler o link üzerinden giderek, inceleyerek kurslarımdan istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı Mars Study. Mars incelemesi. Suggest, suggest ileri sürmek, göstermek e, anlamlarında kullanılabiliyor. İleri sürüyor. Ocean of water on the planet's surface. Gezegenin yüzeyinin altında bir su okyanusu olduğunu ileri sürüyor şeklinde çevrilebilir. Mars study suggests ocean of water under planet's surface. Mars'taki çalışma ya da Mars incelemesi gezegenin yüzeyinin altında bir su okyanusu olduğunu ileri sürüyor. Mars may be wet beneath its surface. Mars yüzeyinin altında, beneath altında ıslak olabilir. With enough water hiding in the cracks of underground rocks. Ne ile? Yeteri kadar su ile. Hiding bu suyun durumunu anlatıyor. Saklanan, in the cracks of underground rocks, yeraltı kayalarının çatlaklarında saklanan yeterince su ile. Şimdi bir de şöyle bir durum söz konusu. Makalelerde artık bu with'le ilave edilen e, ifadeler e, söz konusu ve buradaki with and görevi görüyor. Yani kısacası biz Mars yüzeyinin altında ıslak olabilir ve ve yeraltı kayalarının çatlaklarında yeterince su saklanıyor olabilir şeklinde de bu metni çevirebilir ve algılayabiliriz. Ee, peki ne için yeterince bu su? To form a global ocean, küresel bir okyanusu oluşturmaya yetecek kadar su yeraltı kayalarının çatlaklarında saklanıyor olabilir. New research suggests, yeni bir araştırma bunu ileri sürüyor ya da gösteriyor. The findings released on August the twelfth. on iki Ağustos'ta, release yayınlamak anlamında kullanılan fiil, e, yayınlanan bulgular, fiillerin üçüncü hali İngilizce sıkça sıfat olarak kullanılıyor. on iki Ağustos'ta yayınlanan bulgular are based on, based on dayanmak, dayanıyor. Seismic measurements from NASA's Mars InSight Lander.
NASA'nın e, Mars InSight e, iniş aracı lander, iniş aracından elde edilen sismik ölçümlere dayanıyor. Which detected, ki bu tabi bu which'le de biz e, bu aracı tanımlıyoruz. Dolayısıyla ki o detected belirledi. More than one thousand three hundred Mars quakes, bin üç yüzden fazla Mars depremi belirledi. Before shutting down two years ago, iki yıl önce kapatılmadan önce. This water, bu su, şimdi iki tire arasında bu su ile ilgili ilave, ilave ek bir bilgi var. Believed to be eleven point five kilometers to twenty kilometers down in the planet's crust. Şimdi biz tabii e, şöyle, bu ifade ilave bir ifadedir. Biz düzgün bir çeviri yapmak istediğimizde bu su ki onun inanılıyor diye gidebiliriz, gidebiliriz. Ama bununla birlikte daha düzgün bir çeviri yapmak istiyorsak on bir buçuk kilometre ila yirmi kilometre gezegenin kabuğunun altında olduğuna inanılan bu su şeklinde çeviri yapmak en idealidir. Most likely, büyük ihtimalle would have come from the surface billions of years ago. Şimdi buradaki would have come yapısı da gelmiş olması gerekir anlamını doğuruyor. Büyük ihtimalle gelmiş olması gerekir. From the surface, yüzeyden gelmiş olması gerekir. Milyarlarca yıl önce. When, ki o zaman Mars had rivers, lakes and possibly oceans. E, Mars nehirlere, göllere ve muhtemelen okyanuslara sahipti. According to the lead scientist, baş bilim insanı Washington Wright, e, Wright'a göre, Washington Wright'ın da nerenin bilim insanı olduğunu anlatmak için buraya bir of koyuyoruz. Of the University of California, San Diego's Scripps Institution of Oceanography. Yani şöyle, e, bu kuruluştan olan Washington Wright e, şeklinde e, bu ifadeyi de çevirebiliriz. E, bu kuruluştan olan baş araştırmacı Washington Wright'a göre. E, şöyle Kaliforniya Üniversitesi San Diego e, Scripps Oceanography Enstitüsü'nden Washington Wright. Şimdi burada bir durmak istiyorum. E, çünkü bazı arkadaşların, yani yazdığınız yorumlardan bunu artık anlayabiliyorum, algılayabiliyorum. Şu would have come yapısının hani nasıl olup da gelmiş olması gerekir anlamına geldiğini merak edebileceğini düşünüyorum. Şimdi büyük ihtimalle şöyle olmuş olması gerekirin karşılığıdır bu would have come. Biz e, bir araştırmanın içerisindeyiz ve şu an yani kesin olarak bu böyledir denilmeyen bir hipotezden, varsayımdan yola çıkarak yapılan araştırmalar bunlar. Dolayısıyla e, tam gerçek diyemeyeceğimiz ifadeler olduğu için would have ve fiilin üçüncü halinin e, tip üç gibi if clause if üç, tip üçün de biliyorsunuz temel cümle kısmı if kısmı değil de temel cümle kısmı would have ve fiilin üçüncü haliyle oluşturulur. E, ve yani gerçek e, dışı durumları anlatır geçmişe dair. Fakat bu tarz makalelerde e, varsayımlar üzerine e, bir şeyden bahsediyorsanız eğer, şuradaki most likely'yi de görüyoruz zaten. Böyle olmuş olması gerekir şeklinde yorumlanması gerekir. Bu would have come. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. But just because water still may be inside Mars, e, because için anlamını veriyor cümle başında. Şimdi biz cümlenin başına bir but koyuyoruz ama e, bu because da cümle başında sayılır. Çünkü henüz bir özne gelmedi. Dolayısıyla water still may be inside Mars diyoruz burada. E, does not mean. Şu does not mean fiil olarak, fiil grubu olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki bu fiile kadar olan kısmın içerisinde e, biz ara ifadeler ya da özne arayabiliriz ancak. Dolayısıyla but just because water still may be inside Mars, ama sadece sadece suyun hala Mars'ın içinde olma ihtimali olduğu için, bu ihtimali de may'den dolayı çeviriyoruz burada. Ee, ya da olması does not mean anlamına gelmez. Ne anlamına gelmez? It holds life. Hayat barındırdığı anlamına gelmez dedi Wright. Yani tekrar toparlamaya kalkarsak şöyle, e, sadece sadece Mars'ın içerisinde hala e, su olabilme ihtimali e, ne yapmaz? Onun hayat barındırdığı anlamına gelmez. Instead, onun yerine our findings mean, bizim bulgularımız anlamına geliyor. Ne anlamına geliyor? Bunu that bağlacıyla e, bunu anlatan bir cümleyi fiile bağlıyoruz.
E, onun yerine bizim bulgularımız anlamına geliyor. There are environments that could possibly be habitable. Habitable yaşanılabilir demek. Possibly de muhtemelen demekti. E, muhtemelen yaşanılabilir, yaşanılabilir e, çevreler olabileceği anlamına geliyor. Evet, şu şuradaki could da bu ikinci kısma dahil. Dolayısıyla e, muhtemelen e, could be habitable, yaşanılabilir. Yani bu ihtimal anlamı da may ile might'la bakayım e, o anlamda mı kullanmış? That could be possibly be. Hayır, burada ihtimal anlamında. E, evet, ihtimal anlamında that could possibly be habitable may ile might'la may ile might'la eş anlamlı olarak kullanmış. Instead, onun yerine bizim bulgularımız anlamına gelir. There are environments that could possibly be habitable. Muhtemelen yaşanılabilir, bilir e, çevreler olduğu anlamına gelir. He said, dedi o, in an email, bir e-mailde. Bu da yeni bir yöntem. Şöyle, yurt dışında bilim insanlarından bir konuda görüş istenebiliyor. E, yayın kuruluşları istiyorlar ve televizyona çıkmıyor mesela adam. E, bir e-mail ile kendisinden talep edilen bilgiyi yayıncı kuruluşa gönderiyor. His team combined computer models, onun ekibi birleştirdi. Computer models, bilgisayar modellerini with InSight readings, o iniş aracı InSight'ın okumalarıyla birleştirdi. Including the quakes velocities, şöyle e, depremlerin hızını, velocity hız demek, hızını içeren InSight okumalarıyla birleştirdi. Şimdi amaç bildiren to geliyor. To determine, belirlemek için, what materials and substances were beneath the surface, yüzeyin altında hangi materyallerin ve maddelerin olduğunu belirlemek için. Determine, belirlemek. The data indicated, veri gösterdi. The presence of liquid within the, within the rock, kayanın içerisinde, in içinde, within içerisinde sıvı varlığını gösterdi. The results appeared in the Proceedings of the National Academy of Science, Sciences. Sonuçlar e, appear burada ortaya çıkmak, görünmek anlamında. Tabi oradan da yayınlanmak anlamına geliyor. Sonuçlar yayınlandı. E, proceeding bildiri demek. E, National Academy of Sciences, işte Ulusal Bilimler Akademisi bildirilerinde sonuçlar yayınlandı. In InSight's location In InSight's e, location in Elysium Planitia Plain. E, bu Elysium Planitia Plain'de yayla ova demek anlamlarına geliyor. E, InSight'ın Elysium Planitia ovasındaki lokasyonu e, near Mars e, near Mars Equator, Mars'ın ekvatoruna yakın olan yakın olan lokasyonu bu ovada is representative of the rest of the red planet, kızıl gezegenin e, geri kalanı, rest geri kalan demek, e, temsilcisi. The underground water would be enough. E, yeraltı suyu would be enough, yeterli olabilir. To fill a global ocean, küresel bir okyanusu doldurmaya yeter olabilir. one kilometer to two kilometers deep. bir ila iki kilometre derinliğinde küresel bir okyanusu doldurmaya yeterli olabilir. Wright said, dedi Wright. It would take drills. Bu would da ecektir, acaktır anlamında kullanılan bir would. Dolayısıyla e, şimdi take'in İngilizce'de gerektirmek anlamında kullanımı var makalelerde. Bu da e, yani son dönem çokça başvurulan bir yöntem. Dolayısıyla matkapları gerektirecektir and other equipment ve diğer teçhizatı gerektirecektir. To confirm, doğrulamak, the presence of water, suyun varlığını doğrulamak, and seek out any potential signs of e, microbial life ve e, herhangi e, mikro e, evet mikro mikrobik hayatın mikrobik hayatın e, potansiyel e, bulgularını aramak. Dolayısıyla daha düzgün bir çeviri yaparsak suyun varlığını e, doğrulamak, doğrulamak ve potansiyel e, şöyle mikrobik hayatın e, potansiyel e, işaretlerini araştırmak matkaplar ve diğer teçhizatları gerektirecektir. Although the InSight Lander is no longer working, her ne kadar InSight iniş aracı no longer olumsuz bir artık, no'dan dolayı artık çalışmıyorsa da scientists continue, bilim insanları devam ediyorlar to analyze, analiz etmeye, the data collected from eh, twenty eighteen through twenty twenty-two.
Bilim insanları iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar olan e, e, toplanmış olan, data collected, toplanmış olan verileri analiz etmeye devam ediyorlar. In search of arayışıyla, more information, daha fazla bilgi arayışıyla, about Mars interior, Mars'ın e, şöyle iç kesimleri hakkında ya da iç kesimlerine dair, iç kısım ya da. Wet almost all over more than three billion years ago. Islak hemen hemen e, evet, e, all over more than three billion years ago. E, şöyle e, genel bir ifadeyle all over ya da toplamda diyebiliriz buna. üç milyar e, yılı yılın üzerinde bir süre önce ıslak. Şimdi peki biz bunu nasıl bağlayacağız? Şimdi bakın, bu bir başlangıç ifadesi. Yani bu virgülü koyduktan sonra cümlenin öznesi daha yeni geliyor. Mars. Dolayısıyla olan Mars şeklinde özneye bağlayacağız bunu. Özneden önce gelen bu ifadeyi. Yani üç milyon yılı geçik bir süre önce e, all over. Bakıyorum ona. Evet. More than. Tamam. Tamam. Ee, tamamı ıslak olan bu all over ıslak olma durumuna bağlanıyor. Dolayısıyla e, üç milyarı geçik bir süre önce tamamı, e, neredeyse tamamı, almost da var orada. Islak olan Mars is thought. Buradan sonra gelen fiilde edilgen Mars'ın düşünülüyor şeklinde bağlayacağız bu nedenle buraya. Çünkü is ve thought var. To have lost its surface water, yüzey suyunu kaybettiği düşünülüyor. As its atmosphere thinned, atmosferi inceldikçe. Turning the planet into the dry, dusty world it is today. Burada da zarf tümleci var. Bu işin nasıl olduğunu, yani sonucunun neye vardığını anlatıyor. Gezegeni, gezegeni turn into zaten dönüşümü anlatan fiildir. Kuru, tozlu. E, bugün, bugünkü kuru, tozlu dünyaya e, dönüştürerek gezegeni. Scientists, bilim insanları think, düşünüyorlar. Much of this ancient water, bu eski suyun, e, büyük kısmının escaped out into space, e, dışarıya, uzaya kaçtığını düşünüyor. Or ya da remained buried below the surface, ya da yüzeyin altında gömülü kaldığını düşünüyor. Remain kalmak. Videomuz burada sona eriyor. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyiniz diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.